Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte iki yüz elli bin liralık kasamızla Big Bass Bonanza Re-Election'dayız dostlar. Günlerden de on bir Ağustos Pazartesi günü şöyle beş yüzden yirmi ile başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Kasayı minimum üç dört katına katlamak istiyorum. Üstüne gidebildiğim kadar gideceğim. İnşallah bunu başarabiliriz. Bu arada arkadaşlar geceleri biliyorsunuz ki saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınlarım olmaya devam ediyor. Bu gece de olacak. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Her yayın en az on on beş bin T L nakit olarak dağıtımlar sağlıyorum ve olur güzel ara ödeme ve ayrıyetten de bin bin beş yüz kişi bandında da free spinler dağıtıyorum. Yetmeyince bir bin kişiye daha veriyorum anasını satayım. Tabii ki bunları kaçırmamak adına ve katılımlar sağlamak adına da kanala abone olup bildirimlerin sesini açın. Arkanıza yaslanın aga. Şimdi bebeğim, bize hızlı bir giriş lazım. Onu nasıl halledeceğiz? Şöyle bir on tur daha salsam yedi yüz elliden severim burayı. Girdiği takdirde düzgün ödeme atar. Bir on daha. Burada da yoksa arttırırım artık. Plana, taktiğe her zamanki gibi sadık kalacağız. Şöyle sekiz yüz gel bakalım Big Bass Bonanza Re-Election. İkiler geliyor da üç lazım acilinden. Bu arada arkadaşlar daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza, destek verenlere çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. Kankam bu ikiler iyi geliyor da bu üç nerede tam olarak ya? üçü nereye soktun Kardo? Bir on daha saldım. Eğer olur. Burada da girmezse bir on daha salacağım ara ödeme. Attığı için derken Bermuda şeytan üçgeni çok güzel oldu. Bak doksan binden aldı içeri, tamam. Güzel, tatlı. Umarım ki çarpı ikiye gidip düzgün de ödeme alırız. Minimum doksan ödemesi lazım benim açın, açımdan. Çünkü kırk dört bin yedi kanka. Çarpı ikiye gidersek çok güzel olacak. Kaldı yedi. Haydi Big Bass Bonanza. Bir müdahale atsak tık kaldı beş. Çok boş geçiyor. Bir kendine gelmesi lazım oyunun. Çöplere falan da atmıyor. Attın da şimdi üç spin kaldı. üçte üç yapacağız mı? Arka arkaya gelebilecek misin peki kanka? Bu bayağı kötü ödeme de. Tamam, dokuz da buradan. Hadi bebeğim, ikide ikiyi de yapalım. Çarpı ikiye gidelim. Anca o kurtarır bizi, yoksa böyle bayağı kötü ödeme almış olacağız. Oo, iki taneyi direkt koydu. Çok iyi. Aferin lan sana, şaşırttın beni kanka. Muazzam oldu bak bu. Eline sağlık. Var mı sonunda bir tane daha çarpı üç için? Tamam tamam, problem yok. Şimdi burası çok önemli. En az iki ekran dolu dolu yapmam lazım. Bir düzgün ödeme alalım. doksan tarzında ödesin. Şuna bak. Versene böyle ekranlara. O olur. Bu da kötü değil. Tamam, yirmi yedi buradan, daha yedi spin var. Bir şeyler daha akar diye düşünüyorum mavişim. Gönder ya. Elinden geleni ardına koyma. <clears throat> Daha iyilerini ödersin diye temenni ediyorum. Müdahale koydum, boş.
Hadi. Oo, böyle ekran bir yakalasam var ya, tadından yenmez de. Aha, Megalodonlar nerede evlat? Oo iyi. Vallahi iyi. Üçü de büyük. Tık elli dört. Çok iyi ödeme. Daha üç spin var. Belki bir anda çarpı üç bile yapabilirim. Bunun sağı solu belli olmaz. Çok iyi gidiyor. İstediğimden daha iyisini bir tık verdi. iki kaldı. Son. Var mı bir şeyler daha? Oo! Çarpı üçe gitti. Bomboş attı ama iki tane atıp çarpı üçe gitti. Eline sağlık lan senin. Sen var ya muazzamsın. Şimdi burası en az iki ekran. Megalodonlar nerede evlat? Umarım ki büyüklere gelirsin. Bak bir müdahale atacağım. Kaldı yedi. üç ile çarpacağın için iyi bir şey yakalarsak çok sevinirim Big Bass Bonanza Re-Election. Baksana. Böyle bir yakalasam zaten. Çarpı üç umarım boş geçmez. Kanka üç spin kaldı, çok boş geçtik. Bir şey yapmayalım ya. Tık son spin. Full mü boş? Bir tane bile mi yok? Vallahi ayıp. Çarpı üçe niye götürdün o zaman? Neyse, ödeme güzel ama çarpı üç boş ya. Bir yirmi tur back to back için saldım. Tekrardan giriş yapabilir oyun. İyi ödedi. Dur bakalım. Eline sağlık. Vallahi oyun çok açık. Tamam. Bu iyi. Bu iyi haber. Hem hızlı hem de güzel girişler yapabiliyorum. Buradan da çarpı ikiye gidersek minimum doksan tarzında ödeme alırız. Yeter ki gitsin. Bir müdahale koyacağım. Kaldı yedi. Hadi. Arka arkaya attın ya az önce kanka. O tarz bir şeyler istiyorum, bekliyorum senden. Zorlayabildiğin kadar. Kendini zorla. Fazlasında gözümüz yok ama aşağısını da ödeme. Evet işte bunun gibi megalodonlara gel evlat. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Eline sağlık. elli sekiz buçuk ödedi direkt. üç spin daha var. Dur bakalım, belki arka arkaya üçte üç yapar. Harbiden belli olmuyor bu. Son iki. Şeyler daha var mı o zaman? Anam son. Bu arada yemeden girdi ve gayet iyi ödeme attı. Tamam, güzel ilerliyoruz. Nazar değmesin. Şöyle yirmi tur daha saldım tekrardan bir giriş için. Var mı öyle bir şeyimiz? Var ya, ikiler de geliyor ha. Bir on daha salsam belki girer. Deneyelim. Eline sağlık. Bermuda şeytan üçgeni yine kuruldu. Bak gördün mü abi? Oyun harbiden iyi. Dur dur dur. Nazar değmesin. Kendimize değdireceğiz böyle ya. Vallahi çarpı ikiye gidelim. Çarpı iki lazım bu sefer diye düşünüyorum. Umarım ki gidebiliriz. Bir müdahale koysak güzel. Aynı şekil boşlara atabilirsin Hasancım. Canımın içi, mavişim benim. Slot oyunlarının en iyilerinden biri. Yeter ki ödemek istesin. Çarpı ikiye her türlü gider diye düşünüyorum ama dur bakalım. iki bin yazmazsak. Oo, çok iyi ekranda. Umarım ki iki tane daha atarsın kanka. Bunu verdin diye atmaya da bilir. Gelir mi iki tane?
Hadi be. Son iki spin. Son. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Hızlı girdik yine. Problem yok. Kasamız çok güzel. Şöyle bir yirmi tur daha salacağım aynı yerden. Girmezse hemen üstüne gideceğiz. Bozmayacağız. Yalnız ikiler de çok geliyor ya. Bir on daha atasım var girmezse. Bir on daha atacağım kanka. Çok attı iki skater. Bu son ama. Burada da yoksa arttıracağım. Gel bakalım. Şöyle bine çıkalım. Girerse yüz binden girsin. Eline sağlık. Güzel ara ödeme. Bir de üstüne bonus var mı? Bu tarz ara ödemelerin üstüne güzel bonuslar gelebiliyor. O yüzden bir yirmi daha arayacağım kanka burayı. Şöyle yirmi daha. Hadi Big Bass Bonanza Re-Election yapabilirsin. Sadece kendine benim sana inandığım kadar inanman lazım. Şöyle bin iki yüz elli. Durmak yok. Çil çil sakin sakin üstüne gideceğiz. Bozmuyorum. Elbet ödeyecek. İleride geldi aslında bak. Buradan bir on daha salıp girmemiz yok mu? Hadi. Of, sokacağım, bir tane daha balık olsaydı orada çok güzel ara ödeme atacaktı ya. İler geliyor ama boşa geliyor. Gel gel yapıyor. Bir uçağa çıktım o yüzden. Bozmayalım bakalım. Gidelim üstüne. iki. Bir yirmi daha salsam ne olur? Baksana ikilere abi. Üçü almam lazım ya. Vallahi almam lazım ama atmıyor. bir yedi yüz elliden yirmi koysak. Güzel yiyor şu an. Ama girerse iyi de ödeme atar. Ondan şüphem yok. Yeter ki içeri alsın. Al yirmi daha. Helale hoş olsun. Artık kasanın altına düştük kanka. Verdiğini aldığın yetmedi. Bir de altına düşürdün. Bir bonus artık lazım. iki binden yirmi koysam. Girer miyiz? Hadi bebek. Ya zorla biraz kendini. Eline sağlık. Tamam güzel. iki yüz binden girdik. Çok iyi. Ama çarpı ikiye gitmem lazım yakışıklı. Hadi bakalım, elinden geleni ardına koyma. Kanka boşa atama at ya valla. Lazım. Zevkimizden istemiyoruz yani. Eyvah eyvah, güzellikler kaçıyor. Aha. Megalodonlar nerede evlat? Oo iyi. kırk dört güzel, severiz. Severiz. Şimdi üç tane daha lazım bir şekilde. Gönderirse uf, çok iyi olur. Baksana şuraya. dört kaldı. Hadi be. Bir müdahale atsak boş. Kaldı iki.
Hı hı. Var ya senin her yerini yerim yalarım yutarım be oğlum. Sen muazzamsın. Çok iyi ekrana geldi. Baksana abi balıklara. Tık yüz on dört son. Var mı bir şeyler daha? Allah kötü ödüyor derken bir anda of, çarpı ikiye de gitti. Senin var ya her yerini yalar yutarım. Her yerini ya. Vallahi bak. Şimdi bak burası çok önemli. yüz x'ini ödedi. Paramız çok güzel. dört yüz altı bine çıktık. Şimdi kanka kasa iki katı oldu. Bize acilinden bir iyi ekran daha lazım. Şu çarpı ikide. Dolu dolu bir ekran yakalamam lazım. Bir müdahale koysam çok boş geçiyorsun. Yapma böyle. Hadi bebeğim. Lütfen. Buraya bak. Gelsene buna. Yeter de o zaten. Kaç spin kaldı? iki mi üç mü? üçmüş. Aha tamam altmış yazar. Güzelsin. Daha iki spin var. Eline sağlık. Sakın bozma. Şöyle bir kırk daha ödese tam iki katı olacak kasa. Hadi son. Canın sağ olsun, çok güzel ödeme. Vallahi çok güzel ödedi. Tamam tamam üstüne gidilir bu oyunun. Bir back to back arayacağım. Şöyle yirmi tur saldım back to back için. İkiler. üçü alabilir miyim acilinden peki? Baksana ikilere fena geliyor. Bir yirmi daha saldım sana. yirmi ihtimali var çünkü. Baksana ya, üf, ver üçü. Ok attı kanka. Ya büyük gel gel ya da bu on turda girdi. İkisinden biri. Var mı? O zaman iki bin iki yüz elli. Durmak yok kanka. Geleceğim üstüne ben senin. İnadım inat. Kasa güzelleşecek. İki. Bir yirmi daha salsam. Var mı üçüm, dördüm, beşim? Hadi be. Ya var ya, illa zorlayacaksın yani. Al iki buçuk. Buradan alması lazım. Buradan alması lazım. Salacağım her şeyi. Ya Herro ya Merro hareketi bu. Hadi be oğlum. Çok yedin zaten. Girmen lazım acilinden. iki yüzün altına düşmeden girmesi lazım derken güzel girdi. Tamam. Tamam bu olur. Çarpı ikiye gidersek on numara. Bak çarpı ikiye gitmem lazım ama. Hadi. Şu güzelliğe bak. Gelsene. Aha. Tamam. Tamam olur. Şimdi iki tane aldık. altıda iki tane daha alırsak çok tatlı olacak. Umarım ki atabilir. Şuraya bakar mısın? Alsak ya bunları. Hadi zorla kendini Big Bass Bonanza Re-Election. Aha. Tamam güzel ekran. üçün biri. üçün biri kanka. Atman lazım diye düşünüyorum. Bir tane sadece. Yap şunu.
Kanka lütfen burada at, sona bırakma. Ya bırakma işte. Sona kalan dona kalmasın o zaman. Ya. Çarpı iki lazımdı burada kanka. Vallahi lazımdı. Umarım ki tekrardan bir giriş yapabilir. Bir özür dileme hareketi. Kusura bakma az ödedim ama şimdi ödeyeceğim diyebilir. Baksana ikilere. Fena geliyor. Gir artık. Şaka mısın oğlum? Ya iyi. Allah tamam, ip gibi dizdik. Çok iyi ekran. Çok iyi ekran. Hadi gel. Çarpı ikiye gidiyoruz. Bunlara bak ya, ne güzel balıklar. Gelsene. Kaldı yedi. Birazcık zorlaması lazım sanki kendini, fazla bir şeye gerek yok diye düşünüyorum. Çarpı ikiye gitse işim olur. Aha. Megalodonlar nerede evlat? Oo iyi de. Keşke ikisi de elli elli olsaydı. dört spin kaldı çünkü. Dur bakalım. Dur bakalım. dört üç çok zor ya. Sanmıyorum atacağını ama aha, yoksa boş falan atıp yapabilir. Sağ solu da belli olmuyor bunun dediğim gibi. Son iki. Of, ekranın doluluğuna bakar mısın? Megalodonlar bunlar işte evlat. Eline sağlık. Biz onda buradan sona kalan dona kalmazsa içinden geçtim. Bak sona kalan dona kalmasın içinden fena geçtim. Hadi öyle bir şey var mı? Ananı yiyeyim, bunu atmazsın ki işte. Neyse güzel ödedi, güzel ödedi. Kasamız çok tatlı. Bir girişimiz daha yok mu fazla yemeden kanka? dört yüzün altına düşmeden bir kere daha girerse var ya içinden geçerim. Hadi bebeğim, ikiler de fena geliyor. Bak burası yeri sanki. Bulduk mu yerimizi? Hadi. Bu ikilere üç lazım. Acil lazım. Fena atıyor. Fena iki atıyor baksana. Eyvah eyvah, salacağım yine. Saldım yüz daha. Gir. Kanka lütfen gir. Hadi. Yeme bu kadar ya. Acil lazım. Acil lazım. Güzel yiyor. Bayağı iyi yiyor. Hadi lan. Girer misin Big Bass Bonanza Re-Election? Kasanın altına da düştük artık. Bu, bu sıkıntı oldu. Eğer kalanda giremezsek ayvayı yedik. Vallahi yedik. Kalanda giremezsek ayvayı yedik kanka. Baksana bu ikilere. Hala da girmiyor. Düşmem. Al. Bir daha saldım. Düşülmez buradan sonra.
Of. Girmen lazım. Girmen lazım. Hadi bebeğim. Hatta burada tamam bak girdin tamam, çok yedin ama. Bir şekilde öde. Bir şekilde öde lütfen. Çarpı ikiye gidelim öncelikle, bunu istiyorum senden. Boşları bırak. At artık kanka. At şu Hasanlar balıkçılar gelsin. Aldı yedi. Buraya bak. Çok boş yapıyor ya. Arka arkaya atabilecek mi? Baksana dört kaldı. Baya kötü. En düşük kazanç şu an. Spin'de üç. Hadi. Tamam. iki. bir de iki yap, çarpı ikiye gideyim be. Vallahi çok kötü ödedim. Böyle bırakma beni. Tamam. Sona kalan da dona kalmasın. Hadi. Bu kadar kötü ödeme. Yap hareketini. Oo çok iyi. Eline sağlık lan. Aferin lan sana. Tamam. Şimdi burası çok önemli kanka. Burada en az iki ekran dolu dolu yapmam lazım. En az iki. iki yüz elli binden aşağı ödemesin ya. yüz x'inden şuna baksana. Verse olay bitti zaten. Ama atmıyor. Kaldı sekiz. Bir müdahale. Aha yakaladık. Güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Çarp beni yetmiş beş buradan daha yedi spin var. Aferin lan sana. Dur bakalım. Elinden geleni ardına koyma. Devam et böyle. Daha altı. Hadi. Şuraya bak. Bunlara gelsene yakışıklı. Of. Bir yakalasam şunları. Kaldı üç. Bir ekran daha lazım en kötü. Şuna verse mesela. Son spin. Şaka gibi kanka. Boşa mı atılır? Boşa mı atılır ya? Hoş olmadı. Hoş olmadı. Kasadayız. Dur bakalım. Hızlı bir kere daha girsen. İyi ödemedin çünkü yeterli değil. Çok da yedin kanka. Hızlı bir girişim yok mu acaba? Baksana ikilere fena geliyor. Ver üçü dördü. Lütfen. Zorladığıma değmen lazım kanka. Hadi bebeğim. Bırak ikiyi artık ya. Bu ne ya? Salacağım ki yine her şeyi. Ya Herro'ya Merro'ya bağladık. Bir kere artık durmam bu saatten sonra. Gir. Fena iki atıyor. Arka arkaya şöyle iki üç bonus yapsam yetecek de. Hızlı yapmam lazım onu. Yine bayağı iyi yiyor. Gir artık.
Of, bu kadar ikiye almıyor ya içeri. Baksana kanka. Alır mısın artık Big Bass Bonanza Re-Election? Gel geri bırak artık, gir içeri ya. Hak etmedik mi kanka? Niye böyle yapıyorsun? Vallahi fena yedi. Saldım yine her şeyi. Oo tamam, Bermuda şeytan üçgeni kuruldu da kanka çok yedin be. iki yüz x beş yüz bin ödesene şuradan lütfen. Bu işi ödemen lazım. Güzel güzel. İlk ele göre gayet gayet iyi. iki tane koydu direkt. dokuzda iki tane daha at. Çarpı ikiye gideyim kanka. yetmiş beşi aldık hadi. Gönder çarpı ikiye gideyim. Güzelliklere bak. Buraya bak. Oo neler gidiyor. Bir müdahale koydum. Güzel güzel. elli de buradan, beşte bir tane daha lazım en kötü. En kötü bir tane daha çarpı ikiye gideyim. Bu ödemeler yetmez. Sadece bir tane. Üf. Ne güzel balıklar gösteriyor gelse. Onlara derken megalodonlar nerede evlat? Onunu yiyip eline koluna ananın gözüne sağlık. Zorladığıma değmeye başladın işte. Böyle ol canımı ye kanka. Böyle ol canımı ye. Aferin lan sana. Tık yüz on buradan. Çok iyi çok iyi. Çarpı ikiye de gittik. Devam devam. Onun gibi var ya. İki tane de ekran şurada yapsa. Aha. Tamam. Sonunda bir tane daha atarsa çarpı üç banko. Ki hala böyle de gidebilirim. Ama atarsa çok daha iyi olur. O attı vallahi attı. Tamam şimdi çok rahatım. Bence yüzde yüz çarpı üçe gitmesi lazım. İki tane sadece. Hadi yakışıklı. Güzel Big Bass Bonanza Election'ım çok iyi çok iyi. elli buradan daha dokuz spin var. Bir tane daha lazım. Belki çarpı on bile yapabilirim hızlı atarsa. Hadi. Başarabiliriz bunu beraber. Şuraya bak. Bir müdahale atsam kaldı yedi. Çok iyi balıklar gösteriyor. Hepsi megalodon. Yeter ki gelsin yakalasın bir şeyleri. Aha. Of işte bunun gibileri yakala canımı ye be. Vallahi yüz altmış tek kalem üstüne çarpı üç daha beş spin var. Çok iyisin. Tık devam. Sakın bozma. Var ya bir iki tane fazla atarsa burada çarpı ona gidebilirim. Hadi. Lütfen yap. Kaldı üç. Burada da atmazsa bir tane müdahale atacağım. Ananın gözü. Ekrana bakar mısın? Bir müdahale. Tık. Kaldı bir. Sonda var mı? Oğlum ne güzel balıklar gösteriyor. Böyle bir şeyi yakalasam çarpı üçte var ya öf diyorum. Dur bakalım dur bakalım. Oyun iyi ödemeye başladı. Hadi. Ikın biraz re-election. İyi bir ekran yakalarız. Tık. Son altı. Çarpı üç boş geçme. Lütfen geçme kanka. Bir iki ekran yap ya. Oğlum bomboş olmaz. Son üç.
Ayvayı yedik galiba. Çarpı üç boş mu? Son. Yap lan. Çok daha iyi ödemesini beklerdim açıkçası. Çok daha iyi ödemesini beklerdim. Maalesef ödemedi. Kanka kasa iki katı. Daha fazla devamı bence hiç gerek yok. Çok fazla zorladım ve on numarada kazanç elde ettik. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Gece yayın olacak. Bunu da söyleyeyim. Videoya like, yoruma abone abi. Durma sakın. Allah'a emanet olun. See you later.